Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yağızhan var. Geçen videoda ben söylememiştim ismimi. Bugün Minecraft oynayacağız. İsmi boş ver ya. Can, kolay mı oynayalım yoksa Survival mı?
Survivor.
Can diyorum. <laughs> Yağızhan. Can benim lan, ne oluyor? Bunları biraz oynarız. Ben sonra başka videolar zaten çekeceğim. Bazen yanımda Yağızhan da olacak. Minecraft falan çekerken işte. Evet, başlayalım hadi. Hadi bitirelim şu işi. Girdin mi sen?
Gireceğim.
Evet, ağaç kesmekle başlayalım.
Girdim. Neredesin sen? Benim hiçbir şeyim yok zaten.
Ben ağaç kesiyorum şimdi.
Tamam. Ben de gideyim. Bu ağaçlar, bu ağaçlar niye bu kadar küçük ya? Elle bile hızlı kazıyor ya. Yuh. İki tane oldu.
Hani e, yorum da atın benim hatalarımı. Belirtin bana. Ben de bileyim yani. Kaç tane oldu senin?
Benim on beş.
Benim on sekiz tane. Şey yap bakayım bir.
üç fark var.
Oduna çevir.
Odama çevirelim. Tamam.
Benim altmış dört tane oldu. Bir de dört tane var.
Kaç oldu? altmış.
altmış. Kazalım biraz da. Oha. Ha iyi tamam. Ben hepsi gitti zannettim lan. Ne oluyor diyorum.
Zaten arkadaşlar ben bir kere diamond bulmuştum.
Bir kere.
He. Bir kere de.
Zor bulundu zaten. O da tesadüf bulundu. Demir de Demir de tesadüf bulduk.
İlk önce demir ben buldum.
Ta nereye kadar gittik biz demir bulmak için?
Aynen.
Gel yapalım evi şimdi.
Bir dakika dur. Tamam benim altı tane oldu, yapayım bir daha. Oo.
Kaç tane oldu?
Benim de var o kadar, gel.
Neredesin? Neredesin sen?
Sen neredesin sen, ben değil.
Bir dakika dur bakayım. Hmm. Sen bir yere gitmişsin de.
Ben hiçbir yere gitmedim ya sen.
He dur, ismini gördüm sanki. İsmini mi gördüm? Hayır. Tamam.
Ben o doğduğumuz yerdeyim işte.
Nasıl olduğumuz?
Doğduğumuz yerde doğduğumuz.
Ha doğduğumuz. Biz nerede doğduk ki? Unuttum bak. Ama şurada bir domuz var.
Dağın tepesine çıktım, ben sallıyorum sana. Yağızhan.
Öldüren mi domuzu?
Ya bırak şimdi domuzu ya, boş ver.
Hadi.
Gel.
Ya domuza geldim.
Ya Yağızhan.
Oğlum bulamadım. Ya bir çık şuraya.
Niye ta oralara gidiyorsun o zaman? Allah Allah.
Ben ağaç kazıyorum. Oo, çok pis canım gitti. Aa kömür.
Ya bırak şimdi onları ya.
Dışarıda ne yapıyor acaba?
Başka videolarda zaten bulacağız kömür. Gel sen. Çok zor sanki kömür bulmak da.
Kömür bir saat kazın ondan sonra olur.
Hı? Sese bak. Vur vur vur. Kafasına vur, kafasına vur, kafasına. Kafasına vur. Vur vur. Öl lan. Hı.
Ya bulamadım bir türlü ya.
Da burada bırakıvermiş ya.
Ben karlı yerdeyim. Sen neredesin? Karlı yere geldim.
Bekle orada.
Karlı yere hemen gel.
Ölmüyorsunuz la.
La bırak şunu, hadi yürü.
Nasıl yiyordu bu elmayı? Ha böyle yapınca değil mi?
Bak.
Tamam tamam.
Nasıl yiyiliyor? Nasıl yiyor? Nasıl la? Onu üstüne basacaksın da. Onu üstüne basıp da yiyeceksin. Bak öyle değil. Şimdi. Yemesi lazım böyle.
Yiyordu değil mi normalde?
Yiyordu. Ben yediriyordum zorla. Bir dakika ben şu karı alacağım.
Neyse. Neredesin sen? Ha?
Karlı yerdeyim.
Bekle geliyorum. Lan karşıdasın işte öküz. Daha hayır bir dakika. İşte daha hayır.
Nereden biliyorum?
Hani daha niye göremedim ben seni?
Ben daha yukarıdayım herhalde.
Oğlum canavarlar kapalı değil bak, yürü şuraya.
Eyvah.
Neredesin? <laughs> Ya sen döveceğim seni ya.
Aa,
Hah tamam gördüm gördüm gördüm.
hani?
Gitme hiçbir yere, gördüm.
Ha, ben de seni gördüm.
Gel. Gel çabuk gel, yürü.
Hemen ev yapalım.
Bir daha peşinden ayrıl sen de. Hadi bakalım.
Aa, yumurta.
Yürü, yumurtayı falan bırak.
At yumurtaya gitsin.
Canavarlar kapalıysa bile canavarlar açtım.
Neyse. Nasıl öldüreceğiz onu?
Yürü yürü yürü.
Oğlum bunda Enderman var.
Olsun yürü.
Sen yok diyorsun bize. Enderman var.
Oğlum şu evi yapana kadar kapatalım şunu bir dakika. Gel.
Aa işte şuraya yapalım bu kocaman.
Neredesin sen?
Aha peşindeyim.
Neresi kocaman hani?
Aha gel gel.
Bir vuracağım şimdi.
Aha görmüyor musun?
İyi hadi ben başlıyorum, dur.
Başla. Tamam ben nereye gideyim? Ya bir inek bak. Bir git ya. Bir git lan. Bir git şuradan. Hah şunu orada.
Çok büyük bir şey olmasın.
Tamam küçük yapalım.
Aman yanlış koydum.
Bir tane de olacak mı? Aynen. Tamam.
Hadi çıkalım.
Sen öbür tarafı yap. Sen öbür tarafı yap. Oğlum benim niye canım gitti lan?
Ben vurdum ya yanlışlıkla.
Ah çoğalıyor lan can. Can çoğalıyormuş.
E ben, ben nasıl çıkacağım yukarı?
Gel.
Tamam tamam şuradan çıkarım.
Sen git öbür tarafı yap.
Tamam geri düştüm.
Ben bir kat daha çıkıyorum.
Bitmiş. altmış dört tane daha var.
Abdullah'ı bez getir.
Bez mi? Araba değil miydi o?
Ben bez istiyorum. Bez lazım bize. Dur bir dur.
Ula ben yaptım. Dur ben şuraya gideyim.
Hello. Hadi.
Ana dur bir dakika. Şunu kazmam lazım. Şunu kazan bir daha kazan.
Ya sen.
Heh. Heh.
Tamam bir şey yok. Oğlum ben niye koymuyorum? Benim az kaldı ama.
Benim kırk beş.
Tamam artık kapatalım üstünü gel. Ama çok küçük oldu ya.
Bir kat daha yapalım. Ben zaten kırk beş tane benim.
Ben nasıl yukarı çıkacağım?
Bir dur bir dakika dur. Kır onları artık. Kır. Kır onları.
Aman uğraşmayacağım şimdi. Hadi hadi yürü çık.
Tamam ya. Hadi bir kat daha yapalım. Son olsun.
Allah'ım yine yanlış koydum ya.
Ya salak düştü.
Allah'ım bu hatalarımız ne olacak ya?
Hiçbir şeye basmıyorum, kendisi düşüyor salak. Ee, ben nereden çıkacağım?
Bölümün adını fail koyacağım.
Fail, fail. Allah aşkına şunları kazmadan gidemem oraya. Şunu kazam.
Al. Koy koy üstüne koy. Ben kaldım burada.
Benimki Al merak etme. Ben hallederim hadi.
Ne yapacaksın?
Yapacağım. Sonra da atlayacağım.
E bitti diyorsun ya.
Ya. Aha işte.
Başka niye üstüne koyuyorsun ya sen? Bir kat daha koydu bak ya. Bir kat daha mı koydun?
Tamam bu kadar yeter. O, onu.
Öküz bir tane vuracağım şimdi.
Ne oldu? Yeter ki o. Yeter tahtalar.
Sana demiyorum ben.
He.
Hadi. Üstünü kapatalım hadi.
Tamam.
Ulan yeter gari. Bak düzgün koy şunu ya.
Benimki yetmezse ne olacak?
Üstünü kapatalım. Bitirelim videoyu artık bak. Bu fail'lara başlayacağım artık.
Zaten şimdi ben biter.
Benim bitti. Allah'ım üstü de kalmayacak ya. Yetmeyecek.
Benim on altı tane kaldı. Aynen yetmeyecek. Yetmeyecek. sekiz tane kaldı. Bitti mi seninki gerçek?
Evet.
Dur yanlış yere koydum. Bitti. Yetmeyecek. üç tane kaldı. Bir tane kaldı ve bitti.
Ben bu evi bitireceğim arkadaş.
Ne yapıyor? Ha zaten kapı yapacağız.
Çıkıyorum, sen ne yapıyorsun? Oyun delisi nokta com.
Minecraft tabii. O başka. Tuzak tuzak. Hayır. Oh. He şunları kasalım ya. Kasalım şunu. Zaten gündüz oluyor.
Tamam. Yapıyor mu?
Geliyor. Ve üç tane var ama benim yine.
Ne?
Şey tahta.
E tamam, onu çevirsene oduna.
Sıfır tane. Tahta. Nasıl?
Ya o tahta mı ya sen? Ya vuracağım şimdi. Ya ağaç kessene sen.
Tamam kesmeye gidiyorum.
Yetti bu.
Ha? İyi tamam benim kazmam da çok. Kim geldi lan?
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Hoşçakalın.